Saygıdeğer basın mensupları, değerli Eskişehir halkı. Ekonomik sıkıntıların olduğu bu günlerde, aynı zamanda tarımın yetersizliğin olduğu günlerde yapılan yeni düzenleme ile elektrik ihtiyacını karşılamak üzere yürütülen madencilik faaliyetlerinin zeytin alanlara denk gelmesi durumunda zeytin sahasının madencilik faaliyeti kullanılması için imkan verilmektedir. Bu düzenleme zeytin ağaçlarının ölüm fermanı niteliğindedir. Sökülen her zeytin ağacı sonrası dikilecek bir ağaçtan yeniden verim alınabilmesi için on beş yirmi sene zamana ihtiyaç olacaktır. Zeytin bu coğrafyada binlerce yıldır yetişen, dikilen bir bitki olup içeriğindeki yüksek oranda vitamin ve minerallerle doğanın insana sunduğu bir şifa kaynağıdır. Hem zeytinin kendisi hem de yağı başta olmak üzere birçok insanoğluna şifa ve deva olmuştur. Zeytin ağaçlarımızın kesilerek yok edilmelerine sebep olacak bu son düzenlemenin zeytincilikte dünyada ilk dörtte olan ülkemizde başta çiftçilerimiz olmak üzere tüm halkımız adına büyük bir yanlış olacağı düşüncesindeyiz. Bizler memleket sevdalıları olarak bu yanlıştan dönülmeli diyoruz. Son düzenleme zeytin ağaçlarımızın korunması ve kamu yararı için derhal iptal edilmelidir.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Tüm basın mensuplarına ve değerli Eskişehir halkına katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.